Bir yandan da muhalefet şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki şimdi biz destek vermiyoruz. Cumhurbaşkanı götürürse dönem tartışması da var. Anayasaya aykırı diyorlar Cumhurbaşkanı'nın yeniden aday olması. Şimdi bu bağlamı da ekleyerek nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi öncelikle bunu bir erken seçim veya seçimlerin yenilenmesi diye yorumlamak mümkün değil. Bu bir takvim zorunluluğu. Çok net. Gerek mevsimsel o işçi göçleri, gerek okulların kapanması, gerek o Kurban Bayramı ve hacca gidecek vatandaşlarımız. Bunu dikkate aldığımızda zaten bu seçimin biz 28 Mayıs, 14 Mayıs, 7 Mayıs tarihlerinden birine çekileceğini öngörüyorduk. Burada muhalefete şu eleştiri yapacağız. Ya böyle basit bir konuda, böyle bir zorunluluk halinde dahi masadan kaçmak, uzlaşmaz tavır sergilemek millet nezdinde doğru bir intiba oluşturmaz. Bakınız, seçimlerin 6 Nisan'dan önce yapılması işin doğasına aykırı. En nihayetinde Cumhur İttifakı kendisi bir yasal değişiklik yaptı ve bu yasal değişiklikle amaç neydi? CHP ve İYİ Parti'nin biz elini çok rahatlatacak bir düzenleme olarak bunu yorumlamıştık. Dedik ki düşük oy almış partilerin eski sistemde çok kritik bir fonksiyonu olabilirdi. Neydi bu? Örneğin Kars bölgesi benim kendi memleketimden. CHP 3. milletvekilliği için CHP ile AK Parti arasında 700 oy fark var ise velev ki orada Gelecek Partisi ve Deva Partisi 700 oy aldığında işte o 700 oy çok kritik hale geliyor. Niçin? O 700 oy İttifak dahilinde CHP'ye katılıyordu ve CHP atıyorum Kars'taki 3.
Tamamlamak için.
milletvekilini alabiliyordu. Şimdi artık dedi ki artık oylarda da her partinin oyu kendine dedi. Yani Gelecek ve Deva Kars'ta seçilmek istiyor ise kendisi evet 3.
Listelerden girecek.
sırada seçilecek milletvekili kadar oy almak zorunda deyince
Ya da başka partilerin listelerinden girecek. Büyük partilerin.
aynen yani Gelecek, Deva bu düşük oy almış partilerin de altılı masadaki ağırlığı da ortadan kalktı. Ama ona rağmen işte son dönemde tartış...
Tabii Gelecek Deva henüz oy almadı, onu da hatırlatalım. Gelecek ve Deva ilk kez oy alacak.
Ya tabii ki yani şimdi meydanlar, anketler demesem de meydanlar ve sahadayız yani. Bunlar bazı gerçekleri hepimize söylüyor. Şimdi 116. madde diyor ki iki ihtimal var. Ya meclis toplanacak uzlaşı halinde 5 bölü 3 yani 360 milletvekili diyecek ki ben seçimlerin yenilenmesine karar verdim. Muhalefetin tavrından anlıyoruz ki böyle bir şey mümkün değil. O halde ne olacak? Sayın Cumhurbaşkanı seçimlerin yenilenmesi kararı alacak. Bu da hukuken doğru bir tabir değil. Seçimlere bir ay kala yapılacak seçim, seçimlerin yenilenmesi anlamına gelmez. Hukuken milletvekillerinin özlük haklarını kazanmadığı 2 yıllık süreden önce yapılan seçimler seçimlerin yenilenmesi anlamına gelir. Bizim anayasamızda çok defaatle katıldığım programda ifade ettim.
Bu ne anlama gelir? Böyle bir değişiklik hukuken ne anlama gelir o zaman? Buna ne demek lazım?
Bu hiçbir şey yok. Seçim takviminin güncellenmesi diyebiliriz buna. Ve şunu önerdim. Dedim ki seçimlerin bir ay önceye alınması noktasında YSK'ya bir yetki verilebilir. Bunun için meclis toplansın. Meclisin feshi yetkisi kullanılsın. Bunlar doğru şeyler değil. Seçim günü üniversite sınavına denk geldiğinde ne yapacak meclis toplanıp 360'ı almak için?
Toplantı mı yapacak? Velev ki Cumhurbaşkanı'nın ikinci dönemi. Cumhurbaşkanı meclisi feshetmeye kalkarsa veya seçimlerin yenilenmesine karar verirse üçüncü dönem aday olmayı niye risk etsin ki? Ne yapacağız o zaman? Oturup sistem krizi mi yaşayacağız? Üniversite sınavının olduğu gün seçim mi yapacağız? Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ortaya koyduğu anayasa modeli var. Hep söyledik. Bu anayasanın ruhu parlamenter sistem ama yönetim şekli Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diye. Şimdi diğer konu, geç mi kalındı aday için? Bence geç kalınmadı ama şu var. Bugüne kadar altılı masa içinde bir ortak irade, dışarıya karşı uyum görüntüsü verilseydi evet geç kalınmadı. 2 hafta içinde açıklanabilecek bir aday seçimlere 3,5 ay kala normal takvimdir. Çıkıp başarı elde edebilirdi. Fakat Millet İttifakı aday tartışmasını o kadar çok kamuoyu önünde yaptılar ki gerek kendilerine umut bağlamış seçmen nezdinde büyük hayal kırıklığına sebebiyet verdiler. Hep söyledik, Türkiye'de seçmen istikrara çok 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 önem verir ki AK Parti'nin 2002'den bugüne herkes başka şeyler söyleyebilir. 28 Şubat'ın sancıları diyebilir. Türkiye'de muhafazakar insanların üzerindeki sistem baskısı diyebilir. Elbette ki bunlar önemlidir. Ama seçmen hep istikrara oy verdi. Niçin istikrara oy verdi? İş adamı bir yıl sonranın planını yapabilmek için. Esnaf bir yıl sonranın planını yapabilmek için. Ve
Yani altılı masa istikrar vaat etmiyor mu?
elbette ki kendi işlerindeki kavga o kadar çok kamuoyuna yansıdı ki. Ve dolayısıyla bunun bir strateji olmadığını da seçmen anladı. Yani dediler ki adayımız yıpranmasın. Adayımız yıpranmasın dediklerinde benim ilk okumam şuydu. Herhalde bürokrasiden bir isim atacaklar. Evet, ben de sahada kaldım. 4 ay sahada kaldım. 4 ay sahada kalmak çok yıpratıcı. Ben bir ilçe belediye başkan adayı olarak 4 ay yıpratıcı. Hele ki Cumhurbaşkanlığı gibi önemli bir seçimde dışarıdan aktif siyaset yapmayan bir ismin sahada 5-6 ay kalabilmesi çok zordur.
Biraz toparlayalım, başka tur yaparız bununla ilgili.
Çok zordur. Ama lakin eğer Kemal Bey'in adı geçiyorsa Kemal Bey niçin yıpransın? Zaten mevcut bir partinin genel başkanı. Ben kamuoyuna yansıtılan bu kaos görüntüsünün de Millet İttifakı'na, daha doğrusu altılı masaya çok kan kaybettirdiğini düşünüyorum.